Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sefa, yani oyundaki ismimle NamıDEĞER PUHU. Sonunda iki yüz elli level olduk arkadaşlar. Sonunda iki yüz elli level olduk. Artık bol farmlı videolara geçebiliriz. Ge-, videonun geç geldiğini biliyorum. Çünkü K S olayları oluyordu kasılırken. Çok sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi ama artık K S bitti. iki yüz elli level olduk. Artık General, N M R, Razador, Kırmızı Ejderha hepsini yapacağız. Şimdi ilk önce Azrail'den, Şeytan Kulesi'nden başlıyoruz. yüz elli level olmak için çok çabaladık, çok K S yedik, çok K S attık. O yüzden bu video biraz geç geldiği için kusura bakmayın. Öncelikle bu kuledeki Metin'i kapmamız lazım. Çünkü kule Metin tek bir tane atıyor. E, Metin attı. Şimdi e, vurun. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. Ben bu kuleye çıkacağım dedim. Arkadaşlar bu hikayede yanan ninjalar oldu. O kadar zaman benimle uğraştılar. Şu sıkıcı bölümleri geçelim arkadaşlar. Ben sizi Azrail katına ışınlayayım. Anahtarımızı verdik. Üst kata çıktık. Şimdi burada bizim eskiden adı Azrail, şimdiki adı Lucifer olan abimizin, kaslı abimizin, İncili abimizin yanına geldik. Dalıyoruz şimdi arkadaşlar. Bakalım bundan Azrail sandığı atacak. Yanında dört adet de altın kurbağa çıkacak. Azrail'imizin içindeki sandıktan bir tane zehir veya kin kılıcı alırsak köşeye döneriz arkadaşlar. Şimdi altın kurbağalarımız var. Altın kurbağaların içinden de kule itemleri olarak şurada gördüğünüz üçlüden biri atıyor. Bir de küçülen kafa atıyor. İlk kurbağamız boş attı. İkinci kurbağamız boş attı. Üçüncü kurbağamız milyonerin kolyesi aldık. Çok güzel. Boş. Ah, baş aldık. Ah. Şimdi Azrail sandığımızı açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar içinden. Geliyorum. Hop.
Hı, bu ne? Silgi ya. Bunu da şöyle atalım. Şimdi generale gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de generale gidelim. Generalde bakalım kimler var kimler yok. Generalden de iki üç kıvrık alalım da mavi ejderhaya girelim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar ben general yapıyorum. Hanedan Metin ikiden itibaren ben general yapmaya başlamıştım. Evet arkadaşlar, general altmış. Evet, yetiştik yetiştik yetiştik. Bizim kardeşimiz de bize salmış ya. Adam adam. Buna arkadaşlık, kardeşlik, dostluk ne, ne diyorsanız deyin. Generalimizi de kesiyoruz. İki kıvrık daha alıp hemen mavi ejderhaya koşacağız. Oradaki mavi ejderhayı da keselim. Oradaki drop'u da görelim. Adam adam ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Jox adamdır. Şu an Jox'ta Hüseyin var. Kral ya. Bu C H'yi de keselim. Adamlar ya. Tiplere bak. Şöyle aralarına geçelim. Biz de dans edelim. Evet arkadaşlar, ejdere de geldik. Şimdi arkadaşlarımız bizi de yalnız bırakmadı. dokuz tane de kıvrık getirdiler. Bir setten daha fazla girelim diye. Şimdi ejdere girelim bakalım ne atıyor, neler veriyor. Öncelikle şu etrafındaki slotları bir temizleyelim. Çünkü onlar deli gibi vuruyor. Abi bakar mısın? Buradan da vuruyorlar ya. Şöyle arkasından saplayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bunun taktiğini söylüyorum. Bak bunu hiç kimse söylemez size. Bak sağ arka bacaktan. Görüyor musun? Bak tam. Tam arka bacaktan giriyoruz. Hiç kıpırdamıyoruz zaten.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Arkadaşlar ejdere giren arkadaşlarımız için ufak bir dipnot. Kesinlikle arkadaşlar ölümsüzlü item getirin iç itemlerinize. Bu ölümsüzlü iç itemler hangilerine geliyor? Elimize gelebiliyor, kaskımıza geliyor, kalkan, bilezik ve küpemize ölümsüzlere karşı güçlü geliyor. Ejdere, mavi ejderhaya yani Beran Seteo'ya ölümsüz işlediği için şu an biz on K damage atıyoruz ama siz bu efsunları getirdiğinizde damage'iniz yirmi K'ya kadar da çıkabilir. Şimdi son iki, bir. Aa, canını fulledi. Zalim ejder. Hadi bakalım bir daha devam ediyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa, çok güzel attı. N M R bileti şu an çok değerli. Gümüş sertifika, altın sertifika ve N M R bileti. Evet, N M R'ye de girebiliriz artık. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar bakın yine aynı taktikle dalıyoruz. Sağ arka bacaktan bak görüyor musun? Tam burada. Bak şurada. Bak biraz daha yakınlaştırayım. Bak tam burası. Yine canını doldurdu yüzde üçten. Tekrardan dalıyoruz. Bu sefer keseceğiz. Bak taktiği tekrar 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 söylüyorum. Bak şurası. Şu sağ bacağının, sağ arka bacağının tam burası. Ama dikkat edin bak şöyle şuralara yaklaşmayın. Buralar tehlikeli bölge. Hop gümüş ve altın sertifika. Beyler tutuyor ya. Bu taktik tutuyor.
Ben biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Saat kaçmış? Saat on sekiz sıfır yedi. Hemen gidelim. Voba'mıza gidelim. Voba'yı da keselim. Voba da çok önemli. Evet arkadaşlar, Voba'ya da geldik. Çoğu kişi yok burada. Neden derseniz online az mı yok o mu bu mu şu mu demeyin. Şu an buradaki hazineyi kimse bilmiyor. Buradaki hazineyi bilseler burayı boş bırakmazlar zaten. Çünkü içerisinden, Voba'nın içerisinden Voba kalbi, Voba kalbi parçası atabiliyor. Bunlar da şu an belki pek değerli olmayabilir. Ama ve lakin ileride çok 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 fazla değeri olacak eşyalardır. Evet arkadaşlar, dalmaya başladık. Bakalım inşallah. Ya çözmeydik ama ya. Demecimiz çok düştü. Dalıyoruz ama boşa dalıyoruz. Bize bir şey atmayacak gibi geliyor bana. Ama zehri biz attık. Zehri biz attık. Bir K <laughs> zehir vuruyor. <laughs> Çok komik. Evet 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 evet, evet. Dalıyoruz dalıyoruz. Bize biz komşu da pişer, bize de düşer.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Vobamıza dalıyoruz. Komşumuz kurnaz. O pişiriyor, bize de düşeceğine eminim. üç buçuk K atıyoruz. Arkadaşlar burada niye ata binmiyorsun demeyin. Çünkü ne ata ne bineğe binilmiyor. Sadece Kral Voba odasında ata ve bineğe bine, binilebiliyor. Burada sadece yerden. Bize düşecek ya. Bize bir şeyler düşer burada. Hava kılıcımız söndüğü için pek damage atamıyoruz. Ha, çok da farkı yokmuş aslında. Voba kalbi parçası altın bar attı. Bize bir şey düşmedi. Olsun, sağlık olsun. Arkadaşlarımıza düştü. Ama Voba'nın içerisinden Voba kalbi parçası dışında Voba kalbi de atabiliyor. Voba parçası ne derseniz Voba parçasının yirmi tane olduğunda tek bir adet Voba kalbi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi çok daha fazla uzatmadan isterseniz kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle özet geçmek gerekirse bugün neler yaptık? Gittik bir adet Azrail kestik, iki adet mavi ejderha, bir adet de Voba kestik. N M R'ye girmedik. N M R'yi bir sonraki videoya saklıyorum. N M R Razador videosu. O daha güzel içerikli olacağı için onu farklı bir videoda göstermek istedim. Şimdi şöyle Azrail'den aldıklarımızı şöyle göstereyim. Bir adet milyoner kolyesi kazandık. Mavi ejderhaya girdik. Bir adet tılsım. Bir adet de N M R bileti kazandık. Onun dışında sertifikalarımız var burada. Sertifikada kazandık. Bir gümüş bir altın sertifika. Artık mavi ejderhanın da taktiğini öğrendiniz. Yani boşatma ihtimali yok. Boşatarsa oyunda beni bulun. Deyin ki ben senin taktiğini yaptım, boşattı. Gelin ben size sertifika vereceğim. Şaka şaka, vermeyeceğim. Bana da lazım.
Ha? Ne olacak? Korktum ha? Ha? Ama!
Evet arkadaşlar, bir saat içerisinde yaptığımız farmın Özeti bu şekilde. Kötü değil kesinlikle. Sizler de iki yüz elli level olmanıza hiç gerek yok. İtemlerinizi ayarlayıp siz de rahat rahat benden daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Çünkü ben iki yüz elli level yaptıktan sonra çarımı site yani full yapmaya çalıştım. Hiçbir şekilde boss efsunlarına yönelmedim. O yüzden fazla damage'im olmadığı için seri yapalım. Yani ben bir saatte yaptıysam örneğin sizler kırk beş dakikada yapabilirsiniz bu farmı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı, bir de yorum yaparsanız çok daha güzel olacaktır. Ben takip ediyorum analizlerden. Çok kişi abone olmadan izliyor. Sizlerden ricam lütfen abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.